Merhaba çocuklar. Evet, Yalçınalp ve Gökçe bugün oyuncakların hepsini dışarıya çıkardılar. Hepsini bazanın altına kaldırmıştık. Şimdi Yalçınalp ve Gökçe bütün oyuncaklarını size gösterecekler çocuklar.
Benim odam da var.
Evet. Nereden başlıyoruz Gökçe?
Bak benim odam da var.
Evet, çok güzelmiş ya.
Bak buna bakın.
Evet, o neymiş Gökçe'cim bakayım.
Bu da abimin.
Neymiş o anneciğim? Basket oynama mı? Basket atma mı? Oo, Yalçın Alp'in arabasına bakın. Neydi bu? Eskavatör mü?
Evet.
Ekskavatör çok güzelmiş ya. Oo. Bunun ucuna ne oldu?
Çıktı o işte arkadaşlar.
Ucu çıkmış.
Çıktı da. Çıkmıştı, kaybolmuştu ama işte bunun ucu geri takılabiliyor.
Evet ama bulamıyoruz ucunu, değil mi?
Evet.
Evet, bulamıyoruz. Şimdi çocuklar tek tek size.
Bana bak. Bana bak.
Ay, Gökçe'ye bakın. Örümcek kız oldu Gökçe'de. Bakın burada bir kukla var. Çok güzel. Kim eline takmak ister kuklayı?
Anne.
Efendim.
Arkadaşlar bunun burası buralar takılıyor, o yüzden oynayamıyoruz.
Evet, oynayamıyoruz. Hadi tak bakalım kuklayı kim eline takmak ister çocuklar?
Bak eldiven. Bu da eldiven.
Yalçınalp kukla. Kuklayı takmak ister misin?
Mamun.
Maymun, evet. Hiç kimse takmak istemedi. O zaman ben takıyorum. Şimdi maymunu oynatacağım.
Eldiven.
Evet. Kim bana yardım eder? Takamadım. Kim bana yardım eder?
Bunu bana kadar
İşte böyle taktım. Bakın çocuklar, maymun. Benim adım maymun. Nasılsınız çocuklar? İyi misiniz? Ay ne kadar tatlı bir maymun bu böyle. Evet, şimdi buradan devam ediyoruz. Oo, çok güzel bir araba.
Eldiven. Kumandası da eldiven.
Harika. Bu kumandası anneciğim. Eldiven, evet. Bakın burada bir Rubik küp var çocuklar, bakın. Renkli renkli.
Baykuş kız vardı. Bu adamın, bu adamın.
Evet. Baykuş kız. Ve
Arkadaşlar bu adamın.
çöp kamyonu.
Arkadaşlar bu adamın.
Evet, abisinin.
Ay.
Bu ne Yalçınalp?
Ay abi. Ay abi.
Tamam, onun üstü kopmuş ama. Bu ne Yalçınalp?
Ay abi ay. O şey kopmuştu.
Kamyon ve arkası yok.
Ay abi ay.
Burada bir tane dinozor var. Dinozor kendinden geçmiş. Burada da bir dinozor var. <laughs> Sen onu boyamışsın Yalçınalp.
Bak ben bir şey buldum.
Burada da bir tane mavi küçük bir araba var. Bu da çok tatlı.
Bak ben bir şey buldum bak.
Ay çok güzelmiş. Evet. Çocuklar şimdi bu sepetin içindekileri tek tek çıkarıyorum, tamam mı?
Bu basketbol işte bu mavi.
Basketbol onu göstermiştik. Bu da yeşil kamyon.
Ha bir de bak. Anne bu da
Evet. Başka ne geldi elime bakayım bakayım. Aa, bir tane kumanda geldi. Neyin kumandası bu?
Uçan kumandası bu.
Uçan kumandası. Evet, bu horoz. Kırmızı horozum. Kırmızı horozum. Bu ne?
Bu da köpek.
Köpek. Köpek. Evet. Başka ne gelecek elime?
Bu da insanlar
Bu ne karakteri Yalçınalp? Bu ne karakteri Yalçınalp?
İşte vay.
Bunu bilmiyor.
Batı.
Bu vatoz. Evet, elimdeki vatoz.
Aa, bak.
Evet, o da zıplayan. Bu da timsah.
Bana bakın. Bana bakın inceleyeyim.
Asker. Ay, bu sepetin içinden bir sürü oyuncak çıkıyor. Çocuklar bakalım daha neler çıkacak. Mavi kamyon. Ama arkası yok. Kaybolmuş, düşmüş. Bu neydi? Pijamaskelilerin ne karakteriydi?
Hırsızı.
Hırsız mı? He, tamam. Bu neydi?
Bize bak muhabbet.
Burada bir tane ejderha var.
Ha evet o benim.
Burada bir tane daha asker var. Bu neydi çocuklar? Evet, bu da bir tane ağzını açan, gözleri böyle oynayan bir oyuncak.
Ben bir şey buldum.
Bakalım başka neler çıkacak. Ay, çok oyuncak var bunun içinde. Yengeç buldum. Çocuklar, yengeç buldum. Bir tane daha pijamaskeliler karakteri buldum. Scooter'lı kız buldum. Yine gözlerini açan, ağzını açan bir oyuncak. 112 ambulansı. Dadi, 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 dadi. Bir tane kemik buldum.
Yok anne, bu şey Türkiye var şeyi.
Ambulans. Evet, ambulans. Bu neydi?
Yok bu Türkiye McQueen'i.
Evet, bu neydi? Bunu bilmiyorum adını. Bu neydi?
Anne bu da şey McQueen'iydi ya.
Bunu da bilmiyorum. Burada minik bir kamyon var.
Ha, bunun içinde bir şey var.
Burada kırmızı bir kamyon.
Bunun içinde bir şey var bak. Bakın benim ayıcım.
Mavi bir balık. Ay, çok güzel.
Bir şey var.
Kahverengi ayıcık. Yalçın Alp'cim dur bakalım anneciğim. Tek tek çıkaralım.
Bu topmuş da.
Burada bir balık var.
Bir de ben bir şey buldum.
Bu da bu yeşil kamyonun üzeri.
Bunu alacağım. Bu topmuş.
Evet, o kopmuş Gökçe'cim. Yeşil kamyonu bulup bunu takabilirsin anneciğim üstüne.
Bakın buradayım.
Kırmızı bir kamyon.
Bakın ben bir şey buldum.
Gördüğünüz gibi bir tren.
Bakın ben bir şey buldum.
Peynir. Ekmek mi yoksa bu? Evet, sosisli ekmeği de olabilir. Bir tane küçük bir tabanca.
Bakın.
Burada da aynı şekilde.
Evet.
Taşısın etmeye.
Evet. İki tane köpüş. Bir tane daha köpüş. Asker.
Bakın.
Kırmızı araba.
Söz. Gördün mü söz? Arkadaşlar sakın unutmayın.
Küçük araba.
Abi de bak.
Kırmızı minik araba.
Bu benim bunu çok güzel.
Asker arabası. Wow. Bak burada ne var?
Siyah. Siyah var.
Evet, tren. Çuu, gidiyor. Burada da bir tane sarı araba. Evet.
Deme.
Pijama maskeliler.
Deme.
Bu neydi?
Bu da penguen.
Penguen. Evet.
Arkadaşlar.
Penguen.
Ana bak.
Yalçın Alp bak. Bu da çok hızlı gidiyor.
Penguenler böyle.
Bir tane üçgen. Bir araba daha.
Arkadaşlar bana bakın. Penguenler böyle.
Ay bir tane daha araba bulduk. Yarış arabası. Çok güzelmiş.
Arkadaşlar bana bakın.
Bu neydi?
Penguenler böyle.
Penguenler öyle yürür, evet. <laughs> Yalçınalp Gökçe penguen yürüyüşü yaptı. Şimdi gelelim bu sepete. Bu sepet bitti.
Penguenler böyle.
Ay ne kadar çok oyuncağınız var çocuklar ya. Bu ne böyle?
Bakın buraya.
Ay. Bakın arkadaşlar, Gökçe'nin kırmızı tenceresi, pembe tenceresi. Burada çok tatlı bir oyuncak var.
Bakın.
Bu nasıldı acaba?
Bakın.
Bu böyle değil mi Yalçın Alp?
Açın, basıyor, basıyor.
Açılıyor mu bu? Nasıl açılıyor?
Kulağından açılıyordur böyle.
Ha, bu şekilde açılıyor.
He.
Evet, çanta gibi, çok güzelmiş.
Kapanıyor da.
Çok güzelmiş.
Buradan açılıyor yani.
Bu neydi?
Bak buradan açılıyor. Çekiç bu.
Ay bu da çok güzel.
Böyle bacağımıza vuruyoruz hastalandığımızda.
Gökçe biliyor musun? Evet. Gökçe biliyor musun? Bunu dede almıştı size.
Ne?
Burada da beyaz bir kamyon.
Bunu da anneannem almıştı İstanbul'dan.
Bir dakika, Gökçe'yi duyamadım. Gökçe ne dedin?
Köpek.
Evet, köpüş. Çok tatlı bir köpüş. Burada bir tane biberon var.
Anneannem İstanbul'dan abim almıştı.
Evet, bu da çaydanlık.
Yok bana almamıştı bunu. İkimize de almış. Yok ki.
Evet arkadaşlar, bu torbanın içinde de Gökçe'nin yemek setleri var. Böyle meyveleri var, tost var, tabaklar var. Bakın çok güzel. Burada da böyle oynama oyuncağı var. Yani halka geçirme oyuncağı ama içinde suyu bitmiş.
Ama suyu bitti.
Evet, kırıldı ve suyu bitti.
Ben eve giderken bir tane cips buldum.
Tamam.
Yiyeyim mi?
Hayır, yeme.
Zaten bir sonra.
Evet.
Arkadaşlar ben bu cipsi çöpe Şöyle bir şey.
Burada Evet, burada bir tane merdiven bulduk. Burada bir tane balık bulduk.
Dur.
Çok güzel pembe mavi bir balık.
Verdim.
Açalım anneciğim bunun böyle ağzını. Açalım.
Arkadaşlar, anne.
Evet, bakın tabaklar.
Anne.
Kalp efendim.
Ben küçük geliyorum.
Tamam, içip gelebilirsin. Evet, Yalçınalp su içmeye gitti. Gökçe ile biz bu... Gökçe ne yapıyorsun? Gökçe ne yapıyorsun? Gökçe eyvah, kafayı torbayı kafasına döktü. İnanmıyorum, şuraya bakın. Ay ne kadar çok oyuncak var. Ay çok fazla oyuncak var ya. Eyvah eyvah. Burada da bakın arkadaşlar. Böyle ay ve bulut. Yıldızlar var. Aa, Gökçe şaşırdı. Gökçe yine şaşırdı. Yalçınalp, ben Gökçe ile baş edemiyorum. Gökçe oyuncakların içinde yüzüyor. Yalçınalp, Gökçe oyuncakların içinde yüzüyor. Sen ne yaptın?
Aynı gördün mü?
Aa, Yalçın Alp'e bakın.
Bak aynı.
Pembe panterli Big Box yapıyor.
Arkadaşlar bakın aynı.
Evet bakın.
Dokuz burada değil.
Tamam, sakin Vatos. Gökçe oyuncakların içinde yüzülmez anneciğim. O kadar çok oyuncak var ki kendini kaybettin. Baykuş vardı. Baykuşu alabilir miyim? Bir de avokadoyu. Bak baykuş orada, avokado da orada. Verir misiniz? Onları da gösterelim arkadaşlarınıza.
Bu.
Hayır orada bak mavi peluş. Peluş baykuş.
Ha bu mu?
Evet.
Bunun arkası kopmuştu.
Bakabilir miyim bir ona?
Bunu aşağı getirmiştim bana.
Onu dikeriz, dikeriz sonra. Bakın arkadaşlar çok tatlı değil mi ya?
Anne, anne, bunu sen işten getirmiştin.
Çok güzel. Efendim. Evet, ben bunu hediye almıştım.
Ağzı ağzı.
Avokadoya da bakalım. Avokado kimindi?
Tamam, tamam.
Baykuş kimindi? Hangisi hanginizindi?
Bu benim, bu da abimin.
Evet, avokado Yalçın Alp'in, baykuş da Gökçe'nin de. Doğru hatırlıyorsun Gökçe.
Bak abi heykel ediyor size böyle.
Bakın arkadaşlar. Ses çıkarıyor dinozor.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Evet. Evet, başka ne var? Anneciğim Rubik küp çok güzel değil mi? Bakar mısın?
Bir tane daha hırsız buldum.
Ama yapmayı bilmiyoruz değil mi?
Bir tane daha hırsız buldum.
Yapmayı bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de böyle uğraşıyoruz.
Aa bak ben bir şey buldum.
Yap bakalım. Biraz deneyelim mi?
Bak ben bir şey buldum.
Dene bakalım. Birleştirebilecek misin renkleri?
Balık.
Yok, Yalçınalp birleştiremiyor. Ay ses çıkarıyor. Bik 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 bik. Ne güzel ses çıkardı. Evet, bir de burada arkadaşlar şeyler var. Seksek oynamak için.
Bak. Bak Benim arabamın şeyi.
Gökçe bak ne buldum.
Abla. O benim.
Evet o senin.
Evet.
Bak ben ne yapacağım.
Telefonum.
Evet Gökçe'nin telefonu.
Arkadaşlar böyle yürüyor bu şöyle.
Ada.
Alo dede nasılsın de, dedeni ara hadi ondan. Hadi Gökçe dedeni ara.
Şey.
Evet limonata değil mi? Limonata içiliyor onunla. Ay afiyet olsun, güzel mi? Lezzetli mi? O ne? Aa evet.
Araba anneannem almıştı.
Hayır ben almıştım bunu anneciğim. Dedenin yanına giderken almıştım bak. Çok güzel gidiyor. Böyle çekiyoruz hop kendi kendine gidiyor.
Evet.
Bakın arkadaşlar küçük bir basket topumuz var burada. Minicik. Biz bununla basket oynamıştık daha önce. Böyle atıyoruz. Hoppa basket.
Bir de yumruk oynamışlar.
Evet Gökçe'nin de çaydanlığı.
Anne.
Acaba kapağı nerede? Kapağını bulamadık.
Anne dur dur, benim cimbombamım vardı ya arkadaşlar. Bak bir tane daha var.
Aa bakın saç kurutma makinesi.
Arkadaşlar.
Çok güzel.
Arkadaşlar benim cimbombamım vardı. Buraya atmıştık.
Evet.
Boş yapmıştık.
Oraya asmıştık ve basket oynamıştık.
Ablam var.
Doğru.
Ablam var. Karpuz, karpuz.
Karpuz, karpuz.
Ben karpuzu çok seveyim.
Onu izleyin tamam mı? Çok güzel.
Ben karpuzu çok seveyim.
Evet. Şimdi Yalçınalp.
Ama yapmıştık ya cimbombamı. İşte onu geliyor ki bize.
Şimdi ben diyorum ki
Bakın bir tane daha oyuncaklarımız var.
bu oyuncakları diyorum düzenleyelim diyorum. Ne dersin?
Güzel.
Çok karışık. Ayıralım önce.
Tamam.
Düzenleyelim, o şekilde kaldıralım.
Bir tane daha oyuncaklarımız var.
Tamam mı? Evet, Gökçe diğer bebeklerini de getirdi ve hepsi birbirine karıştı. Evet. Gökçe'nin makyaj çantası. Bakın çok güzel. Gökçe bunu açar mısın? Açamadım. Aç içini gösterelim. Aç bakalım.
Bak.
Bakın çok güzel bir makyaj çantası. Evet burada da ruju var. Bakın bu da ruju.
Bak soğan.
Evet o da telefon. Bu da çantanın süsü.
Allah. Dede.
Dedeni mi aradın?
Hı hı.
Evet.
Kapatayım.
Gökçe bu da çok güzelmiş ya. Değil mi?
Arkadaşlar. Hı hı. Arkadaşlar.
Vay Yalçınalp.
Bunu getirmiş kardeşi. Şey getirmiş.
Evet.
Ben onun içine diyeceğim.
Özgür Gül teyze.
Ben onun içine.
Gül teyze. Evet Gül teyze getirdi onu. Bize hediye getirmiş.
Evet.
Yalçınalp ve Gökçe ile birlikte oynayacağız.
Bizim ama ikimizden kırmızı erkekteyse
Mavi erkekler için, kırmızı kızlar için. İçinde kartlar var çocuklar. O kartlara göre karakterleri bulmaya çalışıyoruz.
bunlar benim.
Evet.
Bu mesela Mesela ben bunu bulacağım.
Tamam. Önce kartları elimize alıyoruz. Ben soruyorum. Gökçe mi bilecek, Yalçınalp mi bilecek? Hangisi bilirse o kazanıyor. Gökçe onun içine girilmez anneciğim. Kutunun içine girilmez. Hayır, olmaz. Kağıtlar da yırtılır o zaman. Oynayamayız. Evet, biberon bebek mi oldun? Bak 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 nasıl süt içiyor bak. Attın ama attın gitti. Evet çocuklar, bu oyuncakları toplayıp düzenlememiz gerekiyor. Çünkü çok karışık. İşimize yaramayanları da ihtiyacı olan arkadaşlarımıza verelim, olur mu?
Hayır.
Olur olur bence.
Hayır.